Değerli konuklar, e, bu açılış konuşmasını aslında İletişim Fakültesi Dekanı Sevda Alankuş Hoca yapacaktı programda, öyle görünüyor. E, kendisi ailevi bir sebepten dolayı maalesef şehir dışında, e, o yüzden hoş geldiniz demek e, bana düştü. E, bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz konferansta sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Türkiye'de yeni medya alanında üniversite eğitimini başlatan ilk yeni medya bölümü olarak her sene Nisan ayında düzenliyoruz bu konferansı ve bu seneki konferansımızın e, temasını içerik olarak belirledik. E, içeriğe yeni medya ortamının tırnak içinde kralı olarak adlandırılmasının üzerinden neredeyse yirmi yıl geçmiş e, bulunuyor. Microsoft'un kurucusu Bill Gates bin dokuz yüz doksan altı yılında yazdığı bir yazıda içeriğin yayıncılıkta olduğu kadar internet üzerinden iş yapmanın da en yetkin e, yolu olduğunu söylüyordu ve toplumların popüler içerik üretimi için muazzam bir rekabete gireceğini öngörüyordu. Gates'in içerik tanımının sadece haber değil, e, eğlence, spor programları, reklam ve çevrim içi topluluklar tarafından her türlü hobi ve ilgi alanına dair içerikler oluşturduğu, oluşturmaktaydı. E, fakat bu öngörünün üzerinden yirmi yıl geçmesine rağmen içeriğin internet ve mobil ağlar üzerinden kullanıcılara nasıl ulaştırılacağı, kullanıcıyı içerikle angaje kılmanın yolları üzerinde medya endüstrisinin çalışmalarının aynı rekabet ortamı içinde devam ettiğini görüyoruz. Buna bir yandan günümüzde çeşitliliğini giderek arttıran medya e, ortamının, medya yapısının çok katmanlı yapısını da ekleyince zaman zaman içeriğin kavramsallaştırılmasında e, bir karmaşık durum söz konusu olabiliyor. İşte bu yüzden e, biz kavramın temellerinin daha iyi araştırılabilmesi, anlaşılabilmesi adına konferans akışında programda gördüğünüz gibi içeriği tüm süreçleriyle ele alan bir program oluşturmayı tercih ettik. Bunu yaparken de içeriğin yaratılması, geliştirilmesi ve sunumu süreçlerini üretim ve yayıncılık ve yönetim ve pazarlama başlıkları altında topladık. Bu ana başlıklar aynı zamanda yeni medya bölümünün öğrencilerine kazandırmayı amaçladığı uzmanlık alanlarını da oluşturuyor. Bizimle deneyimlerini paylaşmak üzere aramızda bulunan konuşmacılarımıza ve siz değerli konuklarımıza yeniden hoş geldiniz diyerek verimli bir öğleden sonra geçirmenizi dilerim. Teşekkürler.